Ben Ayson Karabağ. Şu anda Haznedar'dayım. Burada bir kitap evimiz var. Özellikle burayı size tanıştırmak istiyorum. Efendim şu anda Favori Kitap'ta oyuncak var, kırtasıye var, kitap var, kütüphane var. Yani öğrenciler özellikle gelip burada kitap okuyabilecek, öğretmenden bilgi alabilecek bir yer. O zaman gelin birlikte bir içeriye girelim. Burayı kuran hocamızdan sağlıklı bilgi alalım. Hocam selamünaleyküm. Bana dediler ki Tokatlı bir hoca Haznedar'da bir yer açmış. Abi niye gitmiyorsun? Tokatları sen hani seviyordun diyorlar. Hocam bizde bir söz var, diyor ki yemeği tabakta, bilgiyi kitapta bulursun. Güzel mi söylemişler? Bize mekanınızı tanıtır mısınız? İlk başta hocam sizi bir tanıyalım. Valimiz de şu anda Tokat'talar.
<laughs> Çok güzel.
İnşallah kebap yemeye gideceğiz.
İnşallah ziyaretine de gitmek isteriz, evet.
İnşallah. Sizi bir tanıyalım hocam.
Ben Metin Demirci. 30 yıllık hizmetten sonra devletten ayrıldım. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışıyordum. Şimdi de hem dershane hem de kitap sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Bölgenin de bir ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Çok da olumlu tepkiler aldık bu konuda. Bir kitap, kırtasıye, oyuncak dükkanı açarak kütüphane, deneme kulübü olsun, özel ders hizmeti vermek istiyoruz.
Evet, kütüphane. Ders çalışma. Evet, güzel. Çok,
Online eğitim yapıyoruz.
çok
Yine online olarak deneme kulüpleri yapıyoruz. Bu şekilde Bakırköy ve Bahçelievler bölgesine hizmet vermekten mutluluk duyuyoruz.
güzel. Hocam dolaşalım mı? Tamam. Şimdi biz bu dükkanı evlere taşıyalım.
Tabii ki.
Dostlarımız, kitap sevenlerimiz bir görsün.
Kültür kitapları, sağ tarafta gördüğümüz kitaplar.
Evet.
Anaokulundan başlıyor boyama kitapları, etkinlik kitaplarımız var.
Evet. Evet.
Öğrencilerimizin her türlü ihtiyacına cevap verecek. Evet, çocuklar okullarına yönelik puzzle'larımız var.
Hocam 4 yaşında, 5 yaşında hani olan çocuklara hangi kitaplarla, hangi şeylerle girmek lazım çünkü?
Eğitici, öğretici. Burada işte her yaş grubuna kitaplar var zaten.
Evet.
Bunlarla başlıyorlar zaten.
Başlıyor.
Tabii.
Çünkü o tohumu Sevdirmek lazım.
Tabii, evet. Sevdirmek lazım. Kitabı sevdirmek lazım.
Bravo. Bravo. O zaman ilk başta evde anne mi öğretmen oluyor?
Öncelikle. Tabii ki tabii ki.
İlk başta değil mi?
Ailede başlıyor ilk önce. Evet.
Ondan sonra anaokula geldiği zaman da altyapı.
Tabii hazır olarak başlamış oluyor evet öğrencilerimiz.
Burada da
Burada da 5. 6. 7. 8. sınıfların kitap örneklerini görüyorsunuz.
çok güzel.
Bizde 60'a yakın zaten yayının bayiliği var.
Çok güzel.
Çok çeşitli kitap çeşitlerimiz var.
Evet.
Gördüğünüz gibi deneme sınavları.
Hocam bilgi barut gibidir. O barutu bir tattın mı ya da bir tutuştu mu sönmüyor.
Bir daha evet söndüremezsiniz. Doğru söylemişler.
Değil mi?
Evet.
Yani gerçekten de biz de bu gençlerimize o barutu fıçısını verelim.
Evet.
Yani sevdirelim yani.
Aynen aynen. Sevdirelim. Kitap okumayı sevdirelim.
Evet. Çünkü kitap gerçekten de yani beyine bilgiyi gönderdikçe beyin sürekli gelişiyor.
Evet evet.
Evet.
Dinç tutuyor en azından.
Burada da oyuncaklarımız mı var hocam?
Evet, oyuncaklarımız var. Çeşitli yaş gruplarına. Hatta küçük dostlarımız için, hayvanseverler için de toplarımız var. Hı. Yine resim, sanat bölümüyle ilgili etkinliklerimiz. Bu bölümde de evet, ofislerin her türlü ihtiyacını karşılayabileceğimiz dosyalar, makaslar, zımbalar vesaire bulunmakta.
Hocam kumbaraları gördüm. Biz kumbara kültürünü yaymak istiyoruz.
Evet.
Yani tasarruf yapmalarını.
Hem de şeymiş, <laughs> lisanslı ürünler.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yani özellikle biz bu konuda da yani çocuklarımıza aşılayalım.
Evet.
Yani tasarrufu öğretelim.
Evet, evet. Kalemlikler gördüğünüz gibi sezona hazırlık.
Evet.
Bunları da aldık bulunduruyoruz.
Evet.
Ama çok kaliteli ürünler getirmeye çalışıyoruz.
Ne güzel. Ne güzel.
Öyle pazar malzemesi falan bulunmaz bizde.
Yani kalite önemli, değil mi?
<laughs> Kalite önemli.
Evet.
Oyuncak gruplarımız var. Orta düzeyde.
Burada spor.
Evet. Evet. Tenis malzemelerimiz bulunuyor. Tenis toplarımız bulunuyor. Dart var işte gördüğünüz gibi.
Hı.
Futbol topları vesaire.
Onlar da bir aslına bakarsan kültürün bir başka bir.
Evet evet. Boya çeşitlerimiz her türlü guaj boyalar, pastel boyalar.
Evet. Burada da
Defter çeşitlerimiz burada da bulunmakta.
evet.
Yine ajandalar, çeşitli defterler öğrencilerimizin ilgisini çekiyor. Faber-Castell kalem çeşitleri, Stabilo yine şeylerimiz var. Fosforlu kalemlerimiz var. Aynı zamanda renkli fotokopi çekme hizmetinde de bulunuyoruz.
Yani ilk başta ha, o da güzel, o da güzel.
Hı hı.
Yani burada fotokopi de alabiliriz, renkli vesaire.
Tabii tabii çıktı alabilirler.
Evet. Böyle bir girişimiz. Bir de bunun alt katı var.
Evet,
Alt katına da birlikte girelim hocam.
tamam.
Evet hocam, burada da
Tekrar hoş geldiniz. Bir tane grup alan
öğrenciler
ücretsiz olarak aynı zamanda eğer
çalışabilir. Hocaya danışabilir.
destek var, evet.
Burada birebir hocayla ders.
Ders alabilir eğer isterse. Özel ders de yapabiliriz. Evet.
Hocam şurayı da yakalım, burayı da görelim.
Hı hı.
Şurayı da.
Evet. Öyle hocalarımız var.
Burada hocalarla
Hı hı. Arkadaşlarıyla beraber ders
babalara yani Haznadar'dasın.
yani evet.
Yani yeri de nasıl burası?
Bir eğitimci olarak zaten biz burayı görmüyoruz.
Evet.
Kendi insanımıza hizmet etmek istiyoruz. Evet.
De
Doğru söylüyorsun.
yeni kitap çocuklarımıza, değil mi?
Tabii.
Bizi bir bilgiyi pazarladığın için, bilgiyi sevdirmek için, böyle destek verdiğin için çocuklar adına ben de size teşekkür
Hı hı. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Zenginliğin en güzeli akıl zenginliğidir. Gelin çocuklarımızı birlikte akıl zenginliğine kavuşturalım. Hazreti Ali'nin dediği gibi bu düsturda buluşalım.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.